Beni doğuran annem, bir yangın var içimde, anlatamam. Yazık ki yanmadan bu yangından da kurtulamam. Hizmet desen, nara aşk desen, kor desem anlar mısın? Git deyip, kınalı kuzum deyip, alnımdan öpüp beni uğurlar mısın? Yine mi gurbetteyim? Düşmesin yüreğime gam. Toprak kokulu elinle gül yavrunu okşa son kez. Ben gitmesem, o gitmese, bu dava kime keder anne, kime gam? Aklın kalmasın bende, Rabbime emanetim ben. Dizlerinin dibi kadar güvenli, kucağın kadar sıcak bir yere yolculuğum. Cennet anaların ayakları altında değil mi hem? Müsaade et, öpeyim ayaklarının altından. Başlasın cennete yolculuğum. Bir sözüm vardı, unutmadım, hatırımda. Hatırlatıp da ne olur hatırımı yıkma. Evet, tahsilim bitince hep kalacaktım yanı başında. Lakin sana söz verirken Rabbim gelmemişti aklıma. Rabbim diyorum anne, Rabbim, Rabbimin aşkı şimdi damarlarımda. Alem yanıyor, anne alem, anlıyor musun? Yanarken alem alev alev. Benim bakmamı mı istiyorsun? Gitmem gerek, gitmem gerek anne. Beni anlıyor musun? Burada bir çift gözle bekleyeceksin sen beni. Binlerce göz bekliyor beni anne. Binlerce göz beni oralarda.
Dönmek var, dönmemek var. Ölüm var, kalım var. Şöyle sıcak kucağınla sıkıca sar bir yavrucuğunu. Hakkını helal et, sütünü helal et. Kalmasın aklın buralarda. Mübarek dualarınla mübarek eyle yolculuğumu. Bu alemde bize gurbet, bize hasret. Sanma bir benim anasından ayrı kalmış kınalı kuzu. Binlerce evlat var. Anasından ayrı, başları kınalı, yüzleri nurlu. Gurbette birbirimizin anasıyız, babasıyız, yariyiz, yareniyiz. Bir ilahi aşkın peşinden dört bir yana savrulmuşuz. Nazlı bir Leyla'nın ateşi aşkıyla tutuşmuşuz. Kimimiz Kerem, kimimiz Ferhat, kimimiz Mecnunuz. Anne, nereye bu gidiş deme. Sana adres veremem. Dönüş ne vakit deme. Belki de hiç dönemem. Gurbet ellerde ölmek var. Belki bahtımda. Mezar taşım bile olmaz belki. Yerimi belli eden. Sen bil, bu sana yavrunun, Ayşe'nin vasiyeti olsun. Eğer ki gurbet ellerde ölürsem, oralarda gömülmek son arzum olsun. Selamı Bilal-i Habeşi okur, olur ya efendim kıldırır namazımı. Bu da bu garibin umudu olsun. Duyarsan anacığım, eğer ki duyarsan bir gün, Mozambik'te bir gül açmış. Duyarsan Azerbaycan'da bir gül açmış. Duyarsan kutuplarda bile bir gül açmış. Bil ki yavrun Ayşen ölmüş, gül olup sana açmış. Gül olup sana açmış.